Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz, yeni gelenler için. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bakın 3 tane video attım. İkisini bir kişi, bir tanesini bir kişi izlemiş, bir tanesini 3 kişi izlemiş. Abone atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben nasıl ünlü olacağım? Her çocuğun hayali. Bugün sizlerle Roblox'ta bu oyunu oynayacağız. Şu. Girelim. Şimdi bunu oynayacağız. Şöyle. Şunu da kimler çekiyor ben. Aç artık. Şimdi şunu koyacağım. Oraya değil. Ya Mobizen gel şuraya. Şurada dursun. Neyse. Neyse oynayalım. Kamerayı biraz küçült. Tamam. Biri öldü. Zıpla. Yanlış. Ha, tam doğru yöne gidiyormuş. Hayır, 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 hayır. Baba Piro. Ben Baba Piro'yum kardeşler. Arkadaşlar. Ben bugün Hayır. Ben bugün arkadaşımla buluşacaktım. Buluşamadım. Buradan gideceğiz o zaman. Ha, burası kapalı ama. Evet, kapalı. Koş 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 koş. Gene biri öldü. Bir anda önüme çıkıyor abi, ben nasıl? Baba Piro'ydum ya. Baba Piro'mu kaybettim ben.
Hepsi ondan peşinde. Şuradan genişten alacağım ki canavar gelirse kurtarayım. <gasps> Değiyordum az kalsın. Lan ben buradan nasıl geçeyim? Oğlum ben buradan nasıl geçeyim? <gasps> Ya. Oo, en baş attı ya. Koş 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 koş. Orada gördüm onu. Gelme lan. Ya ben oradan nasıl geçeyim diyecektim. Buradaymış o. Ben bunları nasıl geçeyim? Baba Piro'yum ben, Baba Piro. Bunda merdiven yoktu normalde. Ha, seviye 2. Ya ben bu seviyeyi biliyorum ya. Işık, lambayı nereden alacağız? Aç kapıyı. Ya da karakteri şöyle. Tamam. Abi her taraftan öldürüyor ama bu. Oha, ben bundan nasıl geçeyim? Koş geç. Ha, ben oradan geçince öleyim zaten. Orada giriş varmış. Hayır. Al işte. Abi takıldım kaldım. Neyse reset atayım.
Ya abi ben burada zannedip duruyorum. Envanter değil. Tipe bak, kel oldum. Şimdi. Ama ben karşıya yapmıştım. Karşıya yaptım. Reset at artık. Ya ben bir dakika şöyle oynayacağım ya. Şöyle. Tamam. Bunda da orada değil mi? Tam gözükmüyor mu? Ha, evet orada. Kafayı yiyeceğim. Hele şükür. Abi burada mı var? Karşıda. Ya yeter artık, bitsin ya. Checkpoint. Ne? Ha, ha, hayır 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 hayır. Abi şuraya gel. Gel oraya. Abi gelsene. Gel. Sen niye oraya gidiyorsun ya? Senin sevdan mı var orada? Burada beni bekliyor ya. Ben nasıl yaşıyorum burada şimdi? Gel. Gelsene ya. İkisi de orada bekliyor ya.
Bak bu burada bekliyor, biz oradan nasıl geçeceğiz? Bu burada bekliyor, nasıl geçeceğiz? Geçtim. Ben unuttum. Ya sen <laughs> Sen gelme. Sen gelme. Hele şükür. Aynı böyle ha. Ha. Korktum. Peşimden git. Ya yeter. Başka oyun oynayalım ya. Ne Networks. E yok mu bir şey ya?
Canım sıkılıyor ya. Abi. Abi ya Roblox oynamasak mı ki? Oğlum arada oluyor böyle. Niye? Çünkü internet kesilmiş benim. İnternetim Yo, internet var. Neyse. Eyes oynayacağım. Bu benim enerji kaynağım. Oha bembeyaz oldu la. Bembeyaz oluyor. Şu kamerayı biraz büyüt. O kadar değil de. Ya şunu şuraya alsana. Böyle ses var da siz duymuyorsunuz herhalde. Hangisiyle oynayalım? Çifte bela oynayalım mı? Okul veya şeyde oynayamıyorum. Yüklemeye çalışıyorum ama yüklenmiyor. Yaz tatili bitti ya. Oğlum ikisi de çok hızlı la.
Ha, Charlie tabloya girecek büyük ihtimalle bu. Bak şimdi tabloya girecek. <gasps> Ha, tabloya girişini görmedik ya. Yukarı gitti büyük ihtimalle ikisi. Bakayım. Ya biri aşağıda, biri yukarıda. Charlie aşağıda. Ay, göz yukarıda. Yani ne oluyor oğlum ya? Bu kapılar kendi kendine açıp. Biri üst katta oluyor, biri alt katta oluyor. Ben nasıl gideceğim bir alt kata ya da? Tabloya girecek. <gasps> İkisi de üst katta şu an. Ya çok hızlılar oğlum ya. Bir de iki kişi çok zor oluyor. Eyes büyük ihtimalle, Crows büyük ihtimalle aşağı gitti. Evet. Charlie de yukarı gider. Niye hep aynı tabloya? Ben demiştim abi, üstte de giderdi. İkisi üst katta. Ya ikisi üst katta diyeceğime bir tanesi aşağı indi şimdi. İkisi de aşağı kata gidiyor abi, ben anlamadım. Şu an ikisi de üst katta. Benim koşmam lazım yoksa yetişirler bana. Koş lan koş. Koş. Koş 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 koş. Son anda. Son anda. Abi son anda. Şimdi Eyes gelecek. Geliyor. Yok lan, üst kata gidiyor. Ama biri aşağıda doğdu ya. Ben bu oyunu zor bitiririm biraz.
Charlie geldi. Charlie. Tabloya girecek. Bu her zaman tabloya giriyor ya. Mesela bak Charlie kırmızı görüyor. Eyes mavi. Mavi beyaz. Diğeri kırmızı beyaz. Şimdi Eyes geldi. Ha, ne oldu lan? Charlie burada. Charlie ne ara geldiyse. Charlie, Charlie, who are you? Yes, Michael Jordan. Yes, Michael Jordan. Yes, Michael. Abi ben buradan nasıl çıkacağım ya? Daha doğrusu oyunu nasıl bitireceğim? Zor bitiririm. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Geliyor, geliyor. Ne oldu lan tipsiz maymun? Ah. Biri burada. Biri aşağı iniyor, biri yukarı çıkıyor. Bu aşağıda doğru büyük ihtimalle. En aşağıda benim olduğum yerde. Yok lan. Üst katta doğru. Al. Al. Oğlum ne oluyor? Geldi. Geldi. Buraya gelir mi? Ha, iyi yetiştik. Oğlum elim terlemiş lan. O elim terlemiş. Telefonun arkası ter. Abi biriniz gitsin. Şu kameraya ne oluyor ya? Tabloya girecek. Yani resmine girecek.